Cuma, insanların iş veya okul gibi zorlukların sonlanıp hafta sonu rahatlamaya geçeceği dönemin başlangıcıdır. Özellikle sıkıcı veya stresli bir işte çalışanlar için bu büyük bir motivasyon kaynağıdır. Hafta sonuna az kaldı fikri bir nevi toplumsal bir alışkanlık. Medya, iş ortamları ve kültürel değerler Cuma gününü bir güzel kutlama başlangıcı olarak sunarlar. Bu insanların Cuma gününe özel bir anlam katmasına neden olur. Cuma, pazartesinin getirdiği sorumlulukların en uzağında olan gündür. Bu zihinsel olarak insanlara rahat bir nefes alma hissi verir. Keşke hafta sadece cuma, cumartesi ve pazarın öğlenine kadar olsaydı, öyle değil mi? Ne gerek vardı diğer günlere? Bir de üzerimize şu pazartesi sendromu yapışmışken. Haftanın yedi gün olması binlerce yıl öncesine dayanan astronomik ve kültürel bir karar aslında. Haftanın yedi gün olması fikri Mezopotamya'da yaşayan Sümerler ve Babiller tarafından ortaya atılmıştır. Onlar gökyüzündeki güneş, ay ve beş gezegeni çıplak gözle gözlemleyip bu yedi önemli gök cismini kutsal saydılar ve her birine bir gün atadılar. Antik Yahudi kültüründe de haftayı yedi gün olarak benimsedi. Yahudilerin kutsal kitabı Tevrat, Tanrı'nın dünyayı altı günde yaratıp yedinci gün dinlendiğini söyler.